Bu videoda, mobil hizmet veren salonlar için eve gelen hizmet kurulumunu adım adım göstereceğiz. Öncelikle, sol menüden eve gelen hizmet seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada, eve gelen hizmeti etkinleştir butonuna basıyoruz. Bu işlemle birlikte, eve gelen hizmet aktif hale geliyor. Hizmetlerin aktif olarak kullanılabilmesi için, öncelikle eve gelen hizmet bölgesi eklememiz gerekiyor. Bunun için yeni hizmet bölgesi ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede, bölge adını ve açıklamasını yazıyoruz. Bir alt kısımda, kapsam türü alanından ülke, il veya ilçe seçimini yapıyoruz. Sonrasında, hizmet kapsamında olan il veya ilçeyi işaretliyoruz. Devamında, eve gelme ücreti ve minimum sipariş tutarı alanlarını dolduruyoruz. Alt kısımda varsa özel gereksinimler ve notlarımızı ekleyebiliriz. Tüm bilgiler tamamlandıktan sonra ekle butonuna tıklıyoruz. Böylece hizmet bölgemiz başarıyla eklenmiş oluyor. Aynı adımları izleyerek, birden fazla bölgeyi ayrı ayrı ekleyebilirsiniz. İşlem tamam. Eve gelen hizmet artık aktif ve kullanıma hazır.